Ne yapıyorsunuz lan? Bu nasıl bir giriş Allah aşkına kanka? Bırak YouTube'u ya. Oo. Bugün Satranç 31 oynuyoruz. Abi bana ne oldu, ben ne yapıyorum, ne biçim bu? Çok değişik hareketler yapıyorum. Neden bilmiyorum. Bu video nasıl bir giriş oldu. Nerede kaldığımızı unuttum. Galatasaray'la maç varmış. Çok güzel bir yerde kalmışız. Evet, biz en iyisi oyunumuza geçelim. Ben ne arıyordum konuşurken zaten görüşme yapıyormuşuz. Artık gelin kanka. Tel, Mokoko gelin artık. Gyökeres 7 gollü 3. gol sıralamasında birinciyiz, 1 puan farkla Galatasaray'a karşı. Bu maç hayati önem taşıyor çocuklar. Mokoko. Mokoko değil. Bizim oyuncu Mokoko. Ya bizim oyuncu Mokoko derken adamın ismi Mokoko. Şimdi biz bir siyah giyelim. Sevdiğim bir formadır. Ama hakem de genelde biz bunu giyince siyah giyiyor. Simsiyah böyle orospu. Bunlar Dibisuz diye bir yeni kaleci almış. Onu gördüydüm. Rams Park'tayız. Annen alan birinci oluyor. Şimdi Gyökeres kaptı topu gidiyor. Daha dakika birden hatta yattı. Yok böyle bir şey. Faul var orada orospu. Bak hakem ananı siyah giymiş gene. Hop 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 hop. Çok iyisin Sforza. Jang Siyung. Harika. Arda Güler çok sakin. Harika Jang Siyung. Oğlum Jang Siyung gene sol bek sağ bekte kalmış ya. Duhane'yi almayı unutuyoruz. Bir maç ceza yemişti, o yüzden oraya almıştık Jang Siyung'u, unutuyoruz her maç. Adam bir maç ceza yedi, 3 maç oynamadı. Arda ah be Arda, ah be Arda'm. Aman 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 aman, Kerem iyi vurur, Kerem iyi vurur. Atay verdi Arda Gu. Orada faul yok mu oğlum, ben faul verecek diye bekliyorum. Arda Güler, Jackson, Gyökeres. Niye sevinmiyorsunuz? Kendi kalesine atmış olarak gözüktü. Siktirin gidin kanka, onu Gyökeres attı ya. Gyökeres'i gol krallığına sokmamak için yaptıklarına bak. Oğlum onu Gyökeres attı. Yapmayın eylemeyin ya. Ya oğlum bırak git, gözünü seveyim, benimle konuşma bile. Hatta Gyökeres'i bekliyor. Gyökeres. Müthiş kaçırdık. Gyökeres hıza bak, fişek gibi. Anasını satayım. Bu kim? Bu kim? Yazmazsanız bir tane daha atarım dedi. Yazmazsanız bir tane daha atarım. Gyökeres.
Osimhen dur. Cenk ona git. Ona git. Adamımsın. Oğlum sen bek mi olsan ya? Neymiş am? Oğlum bu bek olsun ha. Çok fazla. Çok zor. Ne oluyor oğlum, orayı tutun. Allah hatta gider. Hattayı verir. Lan oğlum adam öldü hoca amını. Forza bu şekilde yapıştırmayı sever onu sik. Arda Güler. Geçti rakibine Gyökeres. Ca. Nasıl oldu o ya? Oğlum atın 3'ü bitirin bu maçı be. Ne yap? Nasıl oldu o iş ya? Aman dikkat. Aman bir dakika verdi bak son atak. Elias Jelert, Victor Osimhen bitti maç amına. İlk yarı yani. Oğlum o son pozisyon neydi gözünüzü seveyim ya. Onu atayım. <coughs> Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Oğlum bu ne lan? Hakim Ziyech kapkaççı gibi yapmışlar. Deli. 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 De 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 de. Gördün adam öyle dersen golü saplar. Beyler yapmayın gözünü seveyim. Bu maçı alalım ya. Gerek yok yani, biliyor musunuz? Bunlar nasıl basmaya başladı bir anda. Bunlar ilk yarı ne yaptınız? Doping mi yaptınız ikinci yarıya amına koyayım ya? Çok güzel. Hadi Gyökeres. Amına koyayım. Bunlara ne oldu birdenbire ikinci yarı? Baksana baksana paslaşmalara. Ne yaptınız oğlum siz? Lan oğlum yeter. Sami sever oğlum. Ya Osimhen. Bir de taç onların ha. Oğlum ne güzel lan bu iş böyle. Koşayım dokunayım taç bizim olsun. Ananı. Tövbe estağfurullah. Torreira bir dur amına koyayım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Cansu dokun. Oğlum bunlar hem bizimkiler şaşırdı hem bunlar başladı. Bir şey oluyor şu an bakalım. Gyökeres dokundu. Arda, Arda, Arda Güler. Gyökeres. Penaltı yok değil mi? Annen. Vurun onu Allah aşkına vurun. Sforza vur. Oğlum vur. Oğlum vur. Oğlum vur. Abi yeter. Abi yeter. Abi yeter. Oğlum vur şuna. Arda vur şuna. Arda vur. Oğlum Arda vur.
<coughs> Oğlum harbi diyorum yeter. Sabahtan beri atak yiyoruz. Nedir bu am? Yeşil. Vur oğlum. Taborda. Vur oğlum. Ananın. Jackson'dan tekrar Gyökeres. Gyökeres inanılmaz hareketler. Jackson'ın ortası Kamara vuramadı. Arda Güler. Lan Loşa. Oğlum Loşa sakın. Deli sen başka bir şey oldun. Amına koyayım indirdik bir şekilde. Orta Gyökeres at onu. At onu. At onu bitir. Bülbül kim? Oğlum bitti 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 bitti. Bak gene uzatma felaketi yaşamayalım. Bir gol fark var. Ya nereye doğru koşuyorsun Gyökeres, adam onu alacak ya. Bitti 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 bitti. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Bitti bitti. Orospu çocuğu gene başladı bak. Oğlum bitti adam ortada. Oğlum. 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 Oğlum Johnson sen sağ bek olarak yaşamışsın bu hayatı. Çeklerin. Çok çekişmeli bir maçtı. Harika bir maçtı. Gyökeres maçın adamı. Bir golünü saymadılar ona rağmen. Saymadılar derken rakibe yazdılar ama. 3 puan fark var ikinciyle. Ankara Gücü ikinci. Oğlum Ankara Gücü niye bu kadar iyi bu oyunda ya? Fenerbahçe 14. Yavaş yavaş yükseliyor. 19'luydu en son. Şimdi gördüğüm kadarıyla fikstürde o altta maç yoktu daha. Baya zaman var ha. Oğlum görüşme gelsin artık. Tel. Mokoko. Ananı. Trabzonspor'layız. Nedir? Ananı sikeyim bu fikstür ne oğlum? 2 saattir bomboştu ara. Trabzon'u biraz daha erkene koysaydınız ya üst üste kaç maç yapacağız biz öyle ya. Yani bir de Galatasaray maçından sonra Trabzon maçı pek iyi olmadı üst üste. Yani video için iyi oldu. Video için iyi oldu da götten yememiz için pek iyi olmadı. Gyökeres şu an 8 gollü 3. Bir golünü yazmadılar. 9 normalde orospu çocukları. Gyökeres'e güveniyoruz. Altlardan geldi. Bayağı altlardan geldi. Çok golü yoktu. Isındı. Lige ısındı abicim. Bir de yanına bir forvet daha alırsak, yardımcı bir forvet. Öf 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 öf. Trabzon'da bu arada Nwakaeme, Edin Visca, Bardi var. Simon Banza ve Muhammed Çam yok. Transfer şey yaması biraz eski. Uf. Siz ne yapıyorsunuz? Jackson indir. Jackson. 0 0 0 0. Ananı satayım boş. Boşluk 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 boşluk. Yeşil.
Oh. Yeşil onu yapma, başıma ağrı girdi lan heyecandan. Ananı sikeyim, sen ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın lan sen manyak. Lan oğlum yürüyün gidin, bu santraforu satalım Real'e 99 milyar liraya. Türk aklını görüyor musun? Koskoca adamı milyara TL'ye satacaktık ama. 99 milyar TL dedim yanlışlıkla amına koyayım. Satalım 99 kat trilyon dolar euro bir şey amına. Baba bu ne ya? Adamda müdahale de var. Müdahale, fizik gene mi sayayım? Pas, şut, mücadele, kafa, pas saydım, hız, sürat saydım bunları. Her şey var, her şey işte. Girin PES'in şeyine. Bir karakter oluştur deyin, oyun futbolcu oluştur deyin. Oradan özellikler var. O kısma girin. Hepsini 99 yapın. Gyökeres çıkıyor karşınıza kardeşim. Hatta iyi. Hatta iyi. Tab orada, tab orada. Baktın ortada bak Arda Güler var. Arda'dan Gyökeres'e. Gyökeres. Nasıl tuttun onu amına koyayım? Biliyorsun. Amına ke. Oo, wow. Kim attı oğlum o şutu öyle ya? Ayak dışıyla. Vardy. Alıyoruz alıyoruz gene önlerinde kalıyor derken Attay'ı koşu gösterdi oradan Attay'ı. Gyökeres geç kaldı. Gyökeres erkenden geldi. Tab orada. Tab oradanın harika ötesi pası. Gyökeres. Uros. Aynen. Ya Uğurcan. Bizi mi buldun kardeşim? Ver ver. Ulan öndeydi ya. Ben baktığımda öndeydi Gyökeres ya. Aman dikkat oğlum, aman dikkat. Bunlar başladı bir şey yapmaya bak. Tab orada çok iyisin. Tab orada çok iyisin. Gyökeres kaç. Gyökeres kaç. Gyökeres kaç. Ananı sikeyim, girdi araya aldı ama. Orospu geldi ya. Of. Deli. Çok iyi. Sıfırda. Verdin oğlum. Tab orada. Verdin oğlum. Hatta bomboş, offside yok. Gördüm onu, offside yok. Amına koyayım, biriniz gelin. Boş kaleye atayım dedim ama gelsinler de yani. Allah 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 yeşil. Taburda dokun. Arda, Arda dokun. Oo! Arda'ya siz ne yaptınız?
Jackson senin Allah belanı versin. Oğlum yaptırma. Oğlum yaptırma. Kay şuna, hiçbir şey yok. Deli. Arda vur, Arda vur. Jackson dokun ki Gyökeres. Amına koyayım, bırakın adam artık ya. Adam öldü ya. Burası bir şey kaleci ya. Şöyle bir şey yapsam. Soldan sağa doğru falso gider mi? Arda. Arda Güler. Çok zayıf. Amın yer. Hücum yapıyorlar. Hücum oynuyorlar. Arda çok iyisin lan. Jackson sen bir hıyarsın. Ya oğlum böyle bir şey yok. Ozan dur. Ananın am. Ya kanka bunlar nasıl böyle gol atıyor Allah aşkına ya. Hadi bizde Gyökeres var. Bunlar nasıl böyle gol atıyor? <laughs> Draguş daha yeni giriyor. Jackson ananı tövbe estağfurullah. Bir dakika mı? Oğlum bir dakika uzatma ne, siz şaka mı? Ananı sikeyim. Kanka bir dakika ne? Bak kendimi sikeceğim. Hangi maçta ikinci yarıda bir dakika vermiş ya? En az 3 dakika veriyor her maç. Bir dakika ne ya? Şaka gibi amına. Ankara'da yenilmiş, tamam. Birinciyiz. 33 puan birinciyiz. Galatasaray da yenilmiş. Beşiktaş 31 puanla arkamızdan geliyor. Bir dahaki maç Samsunspor'la. Bu da zorlu bir rakip. Üstlerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Üst kısımlardaydı ligde. Ay ne dedi? Ne dedi? Ah. 3 milyon. 3 milyon. Şimdi bunlara yapabiliyoruz değil mi artık? Kaç arttırıyor? Böyle yapacağız, tamam mı? Bunu da böyle yapacağız. Bakalım bir dahaki videoda göreceğiz büyük ihtimalle. Ne kadar diyecekler sonradan alma opsiyonu, satın alma opsiyonunu. Eğer 20 milyon falan derlerse ikisini de almaya çalışacağız. Daha Arda'nın parası da var. Onu ne yapacağım bilmiyorum. Daha Arda'ya satın alma opsiyonu 21 milyon. İkisine de 20 deseler alsak 20, 40, 60. 60 milyona ihtiyacımız var. 32 var. 30 milyona daha ihtiyacımız var. Bir dahaki video Samsun, Alanya, belki 3 maç yaparız. Sivas var. Transfer dönemi de açılıyor. Aa, çok güzel denk geldi. Birinde transfer dönemi. Şunları bir alırsak.